Merhaba üzümlerim, ben Hilal. Bugün sizinle birlikte Gacha Life videosu çekeceğim. Ama yanı, bu yanımdaki Şeyma yok, ablam yok, Anıl yok, Lena yok. Sadece ben çekeceğim bu videoyu. Hadi öyleyse başlayalım. Aa, bugün hava çok güzel. Bari abimi de uyandırayım da okula geç kalmayalım, değil mi? Abi, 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 hadi kalk. Ya bir insan neden bu saatte kaldırılır ya? İnsan bir insaflı olur ya. Saat kaç? Saat yedi abi, hadi okula gidelim. Okulun ilk günüdür. Abi kardeş okula giderler. Melek. Merhaba, ben Melek. Melisa. Merhaba, ben de Melisa. Melek. Ya bu yolu çok seviyorum. Melisa. Ben de. Göktuğ. Ben de seviyorum ama o kadar da değil yani. Bu video aslında Melisa'nın Melek'le tanışıp abisini satmasıydı. Görüşürüz.